Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün dünyanın en gizemli ve derin noktalarından birine, Mariana Çukuru'na doğru derin bir dalış yapacağız. Bu eşsiz ve ürkütücü su altı vadisi, gezegenimizin en uç noktasını temsil ediyor. Mariana Çukuru'nun nasıl keşfedildiğini, derinliklerine inen ilk cesur kaşifleri, bu derinliklerde yaşamın nasıl hayatta kalmayı başardığını ve insanlık için ne gibi sırlar barındırabileceğini keşfedeceğiz. Gelin, dünyanın en karanlık sularına doğru bir yolculuğa çıkalım. Mariana Çukuru, dünyanın en derin deniz çukuru olarak bilinir ve Pasifik Okyanusu'nun batısında, Filipinler ve Mariana Adaları'nın doğusunda yer alır. Çukur, adını Mariana Adaları'ndan alır ve yeryüzündeki en derin nokta olarak kabul edilir. Bu denizaltı vadisi yaklaşık 250 kilometre uzunluğunda ve 69 kilometre genişliğindedir. Ancak asıl dikkat çekici olan nokta çukurun derinliğidir. Mariana Çukuru'nun en derin noktası olan Challenger Deep, deniz seviyesinin yaklaşık 10,994 metre altındadır. Bu derinlik, Everest Dağı'nı bu çukura yerleştirseydik, zirvesinin hala suyun yaklaşık 2 kilometre altında kalacağı anlamına gelir. Bu uçsuz bucaksız derinlik, insanlık için büyük bir bilinmezliği ve aynı zamanda inanılmaz bir merak konusunu temsil ediyor. Mariana Çukuru'nun keşfi, 19. yüzyılda başlayan okyanus araştırmalarına kadar uzanır. 1875 yılında HMS Challenger adlı bir İngiliz araştırma gemisi bu bölgedeki derinlikleri ölçmek için ilk seferini gerçekleştirdi. Bu seferde yaklaşık 8.000 metrelik bir derinlik kaydedildi ve bu, o dönemde bilinen en derin nokta olarak tarihe geçti. Ancak Mariana Çukuru'nun tam derinliği, 20. yüzyılın ortalarına kadar tam anlamıyla belirlenememiştir. 1960 yılında Amerikalı deniz subayı Don Walsh ve İsviçreli oşinograf Jacques Piccard, Trieste adlı batiskafla Challenger Deep noktasına ulaşarak bu derinliğe inen ilk insanlar oldu. Bu tarihi dalış, insanlığın okyanusun derinliklerini keşfetme çabasındaki önemli bir kilometre taşıydı. Daha sonraki yıllarda teknoloji ve bilimdeki gelişmelerle birlikte Mariana Çukuru'na olan ilgi artmaya devam etti. 2012 yılında ünlü yönetmen James Cameron, kendi tasarımı olan Deep Sea Challenger denizaltısıyla tek başına Challenger Deep'e dalış yaptı. Bu dalış, 52 yıl aradan sonra çukurun derinliklerine yapılan ilk insanlı seferdi ve Cameron bu dalış sırasında birçok yeni görüntü ve veri topladı. Cameron'ın dalışı bilim camiası için büyük bir öneme sahipti. Çünkü bu dalış sırasında çukurun zemininden örnekler alındı ve bu örnekler üzerinde yapılan araştırmalar yeni mikroorganizmaların keşfine olanak sağladı. Mariana Çukuru'nun derinliklerinde yaşam şaşırtıcı bir şekilde zengin ve çeşitlidir. Bu derinliklerdeki basınç, suyun üzerinde bulunan basıncın yaklaşık 1000 katıdır ve sıcaklık neredeyse donma noktasına yakındır. Bu aşırı koşullara rağmen bilim insanları bu derinliklerde hayatta kalmayı başaran birçok farklı yaşam formu keşfettiler.
Biyolüminesans özelliklere sahip balıklar, dev kalamarlar, derin deniz karidesleri ve daha önce keşfedilmemiş birçok mikroorganizma bu bölgede bulunur. Bu canlılar hayatta kalmak için olağanüstü adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Örneğin bazı mikroorganizmalar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için çukurun dibindeki kimyasal süreçleri kullanır ve bu süreç yüzeydeki yaşamdan tamamen farklıdır. Mariana Çukuru'nun bir diğer önemli özelliği, bu bölgenin dünya dışı yaşam araştırmaları için bir model oluşturmasıdır. Çünkü bu çukurda bulunan aşırı koşullar, Güneş sistemindeki diğer gezegenlerde veya uydularda da benzer yaşam formlarının var olabileceği fikrini destekler. Bilim insanları bu yaşam formlarının Mars'taki eski su yatakları veya Jüpiter'in uydusu Europa'nın buzlu okyanusları gibi dünya dışındaki benzer ortamlarda hayatta kalabileceğini düşünmektedirler. Bu nedenle Mariana Çukuru sadece okyanus bilimi için değil, aynı zamanda astrobiyoloji alanında da büyük bir ilgi odağıdır. Bugün sizinle birlikte dünyanın en gizemli noktalarından biri olan Mariana Çukuru'nun derinliklerine bir yolculuk yaptık. Bu olağanüstü denizaltı vadisi yalnızca derinliğiyle değil, aynı zamanda barındırdığı sırlarla da büyüleyici. Okyanusların derinlikleri henüz keşfedilmemiş birçok sırra ve cevapsız soruya ev sahipliği yapıyor. Mariana Çukuru bu bilinmezliklerin en başında geliyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, derin sularda kalın.